Herkese merhaba. Şu an ben bu videoyu beşinci kere çekiyorum. Evet, bugün beşinci kere çekiyorum. beşinci videodur da aynı şeyleri söyleyeceğim. Ee, söylemem gereken şeyler. Şu an kafamda peruk var çünkü saçlarım yağlı ve e, arkadaşlarım geleceği için ertesi günler şu an saçlarımı yağlamak zorunda kaldım. Ee, diğer günler video çekemeyeceğim. O yüzden bugün bu perukla karşınızdayım. Bu arada söyleyeceğim şeyler bazılarınızın kalbini kırabilir. Çünkü ben açık bir insanım ve net bir insanım. Bunlar benim gerçek düşüncelerim, net düşüncelerim. Ee, kimseyi motive etme amacıyla veya kimsenin hani şey egosunu doldurma amacıyla söylemiyorum. Bunlar benim düşüncelerim. Uyumak zorunda değilsiniz. Ee, bir şey yapmak zorunda değilsiniz. Desteklemek zorunda değilsiniz. Ben kendim böyle düşündüğüm için böyle söylüyorum. Bu arada bu videoyu sarhoş bir video yapma amacında değildim ama bu videoyu beşinci kere çekene kadar o kadar içtim ki sarhoş videoya dönecek diye korkuyorum. Ama öyle bir amacım yok. O yüzden Instagram'dan dedim ki ilişkiler hakkında genel sorularınızı bana sorun. Ben bunları cevaplayacağım. Ve siz de Instagram'dan bana ilişkiler hakkında genel sorularınızı sordunuz. Şimdi bunları cevaplıyorum. Tavlamak için bir şey yapıyor mu? Sende şeytan tüyü var gibime geliyor. Tavlamak için hiçbir şey yapmıyorum. dört senedir kimseyi tavlamaya uğraşmadım ama birini tavlamak isteseydim eğer uğraşabilirdim. Ama uzun zamandır uğraşmadığım için bilmiyorum. Yaşadığımız anıları nasıl unutacağız? Ya yaşanan anılar unutulmak için değil bence. Bence unutma. Çünkü onlar senin güzel anıların. Kim olduğu önemli değil. Sen bunları yaşadın. Güzel miydi? Okey abi. Bunlar senin hayatında her zaman güzel bir yer edinecekler ve unutmak zorunda değilsin. Bakalım. İlişkilerin başlaması kolay ama ilişkiyi sürdürmek zor. Sence neden insanlar böyle oç? Çünkü e, ilişkinin başında birbirinizi yeteri kadar tanımıyorsunuz. Muhtemelen sadece dış görünüşünden kaynaklı birbirinizden etkileniyorsunuz. E, ve o etkilenmenin sonunda yavaş yavaş birbirinizi tanımaya başladığınızda birbirinize uygun olmadığınızı keşfediyorsunuz. Ve birbirinize uygun olmadığınızı keşfettiğinizde ilişkiyi sürdürmek zor oluyor. İki tarafta dominant olan ilişki nasıl yürütülür? Benim ilişkimde de iki tarafta dominant ama biz şöyle yapıyoruz. Sen dominantsın, ben de dominantım. Ben zaman zaman seni alttan alıyorum. Sen de zaman zaman beni alttan almalısın. Çünkü biz birbirimizi seviyorsak, bu ilişkiyi devam ettirmek istiyorsak e, Elimizden gelen her şeyi ortaya koymalıyız. Çünkü bu çocukça bir şey değil. Bu geleceğe, gelecekte birbirimize ait olacağımızı gösteren bir şey ve eğer benim için zaten sen bazı şeylerinden fedakarlık etmiyorsan, bu dominantlığından, ha eğer dominantlığından fedakarlık etmiyorsa bu zaten egoya giriyor. Dominantlık başka bir şey, ego başka bir şey. Ha bundan hiç fedakarlık etmiyorsa ilişki biter bitmez nasıl hiçbir şey olmamış gibi davranabiliyorlar. Bilmem. Nasıl davranabiliyorlar? Erkeklere soralım, nasıl davranabiliyorsun? Ben davranamıyorum. Çünkü bir şeyler oldu ve bir şeyler bitti. Nasıl? Bilmiyorum abi, çok zor. Kızlar davranıyor mu? Ben hayatımda hiç davranan kız görmedim. Çevremde de arkadaşlarımda da görmedim ama bilmiyorum. Soğudum deyip giden geri döner mi? Kendi ilişkimden örnek vermemi ister misiniz? Bir de bunu şeyle bağdaştıracağım. Ex'ten next olur muyla? Şu anki ilişkimde biz zaten geçmişte bir ilişkimiz vardı. Kendisi bana soğudum demişti ve biz ilişkiyi bitirmiştik. Tabii bitirmemize sebep olan çok başka ve sansasyonel ağır olaylar vardı da ondan öncesi bir soğudum demişti ve bitmişti. Sonra ex'ten next oldu. Soğudum diyen de geri döndü. Yani bunların hepsi tabii bizim için dört sene sonra bunlar gerçekleşti. Ee, kimine bir ay olur, kimine bir sene olur. Bana dört sene oldu. İlla ki dönüyorlar ama ne zaman olduğunu tam söyleyemeyeceğim. Evlenir misin artık? Daha yirmi bir yaşındayım. Nereye evleneceğim ya? Yok, ben evlenmeyeceğim. Sürekli bel altı muhabbetine giriyorlar ve normal arkadaş olarak bile konuşamıyorum. Ne yapmalı? Sürekli bel altına giren erkek muhtemelen daha ergen ve gelişmemiş erkektir. O muhabbetlere sürekli giriyorsa eğer senin dediğin gibi bence sal gitsin. Gerçekten sal. Çünkü olmaz yani, sürekli bel altı muhabbetlere giriyor. Hadi be oradan. Her gün konuşmak mı yoksa arada konuşup özlemek mi? Ben hala çözemedim. Bence her gün konuşmak, çünkü ben her gün konuşup da özleyebiliyorum. Eğer arada konuşup özlemeyi düşünüyorsan onu özleme ihtiyacı hissediyorsundur. Arada konuşayım da özleyeyim falan gibi. Hayır, gerçekten sevdiğin zaman gerçi cidden on dakika konuşmasan bile özlersin. Eğer arada konuşup özleme ihtiyacı hissediyorsan bir kişiye karşı Ee, onun doğru kişi olduğuna ben inanmıyorum. Sevgiliyken evliyiz muamelesi gösteren hastalık insanlar var. Onu yapma, bunu yapma. Yani şöyle bir şey. Eğer sen İstanbul'un daha muhafazakar bir kesimindeysen ve gerçekten tehlikeli bir yerdeysen aman o eteği giyme, benimle birlikteyken giyersin diyebilir. Bu çok normal ve bu benim için çok okey. Onunla birlikte olduğum zaman giyebiliyorsam bu benim için tamam. Ama hani e, sen onu hiç giyme, benim yanımda da giyme ki benim böyle arkadaşlarım var. Benim gerçekten arkadaş çevrem çok küçük olabilir ama arkadaş çevrem aslında çok büyük ve e, biraz garip oldu. Var yani öyle. Ben, çocuk diyor ki benim yanımdayken kot pantolon bile giyemezsin diyor. Abi sana ne? Sen kimsin? Senin yanındayken giyemeyeceksem kimin yanındayken giyeceğim? İlk sevgilin kaç yaşında oldu? on bir. <laughs> İlk sevgili diyemez. Ben bir dönem öncesini sevgili olarak saymıyorum ama hani bu soru geldiği için cevaplıyorum. Bir dönem öncesi sevgili olarak bana göre sayılmıyor ama on bir. on ikinci sınıfta ilişki sence mantıklı mı, saçma mı? Bence mantıklı, eğer birlikte kütüphanelere gidiyorsanız bence bir insan zor durumda belli olur. Lay lay lomda herkes sevgili olur ama hayat çok güzel bilmem ne, herkes sevgili olur onda. Önemli olan zor zamanda bir insanı tanımak. Bence on ikinci sınıfta bir insanla sevgili olmak onu gerçekten iyi tanıyabileceğin bir dönem. Nedense bir soru sorduğumda her zaman ters cevap alıyorum ve bıktım artık bundan. Sürekli ters cevap alıyorsan sal gitsin abi ya. Bu kadar da herkese değer yüklemeyin. Tamam seviyoruz. Ay bilmem de bana şey diyeceksiniz şimdi. Ama seviyorum ama ne yapacağım? Sana değer vermeyen bir insanı sen neden seviyorsun? O seni değer vermiyor, o seni sevmiyor. O sana bir köpek muamelesi yapıyor. O kadar da insanlara anlam yüklemenin çok bir şeyi yok bence. Erkeğin amacının kullanmak olmadığını nasıl anlıyorsun? Davranışlarından anlıyorum. Yani bunun davranışlarından anlarsın. Aslında çok basit bir şey de bunu nasıl anlatacağımı bilemedim şu an. Aldatıldın mı hiç? Şu ana kadar hiç aldatılmadım. Aldatıldıysam da aldatıldığımı bilmiyorum. <laughs> Dur, bilmiyorum yani. Hiç benim kulağıma gelmedi ama şu ana kadar hiç aldatılmadım. Aldatılmak alışkanlık oldu. Gocunmuyorum artık. Nasıl düzelebilirim? Böyle düşünme ya. Böyle düşünürsen bu enerjiyi çekersin bence. Bu enerjiyi çekme. Boş ver. Hani sal gitsin. Herkese sal gitsin. Biraz bence kendine baş başa kalman gerekiyor. Ne ya? Yani erkekler bilmiyorum. Ben erkek, ben de erkekleri anlayamıyorum.
Bir erkek neden ilişkisini saklar? Tabii ki de başka bir insana kapı açmak için. Bu sorulur mu? Başka bir insanın kapısını açmak istiyorsa, başka bir insandan bir beklentisi varsa ilişkisini saklar. Öyle ilişkisi, ay ilişkimi saklıyorum bilmem ne bir şey. Uf, öyle yalanlara gelmeyelim ya. Kaç yaşındayız lütfen. Uzun ilişkide sıkılmamak için ne yapılmalı? Eğer uzun ilişkinde ilişkinde sıkılıyorsan, ben bunu cevaplamış mıydım? Şey demiştim hatta, altmış yetmiş yaşında, altmış yetmiş senedir evli insanlar var. Onlar sıkılmıyorlar. Sen uzun ilişkide sıkılıyorsan zaten o ilişki senin için uygun değildir falan. Ben bunu demiş miydim hatırlamıyorum ama bence öyle yani. Sıkılıyorsan senin için doğru bir ilişki değil. Birine çok bağlanıp bıraktın mı? Hayır. Tahammül seviyeni merak ediyorum ilişkilerde. Çok tahammüllüyüm. Çok sert çıkarım. Çok sert çıkarım. Ama karşıda bir ışık görürsem hemen yumuşarım. Eğer o ışığı görmezsem hala sert olmaya devam ederim. Sence farklı şehirde ilişki yürütülür mü? Buluşuyorsunuz ama arada. Yürütülmez. Benim de ilişkim ilk başta ayrı şehirlerdeydi ve bunu yürütebileceğime inanıyordum. Sonra aynı şehire geldiğimiz için yürütebildik ama muhtemelen farklı şehirlerde kalsaydık yürütemezdik. İnanmıyorum. Fazla sevince veya üstüne düşünce herkesin çok kötü kalkıyor. Abi bilmiyorum, herkesin, bak şunu söylemek istiyorum. Herkesin karakteri bir değildir. Tamam. Sana böyle davranan insan Ayşe'ye öyle davranmaz. Bu böyle. Hani bana böyle davranıyor, bu çocuk çok şerefsiz. Hayır, aslında o çocuk çok şerefsiz değil. Sana öyle davranıyor. Bana, benim başıma da geldi bu. O çocuk bana öyle davrandı yani. Bir gün bir Ayşe geldi, girdi hayatına. O çocuk o Ayşe'ye öyle davranmadı. O Ayşe'nin kulu köpeği oldu ama bana öyle davranmıştı. Herkes başka, ben de öyleyim. Kimine başka davranıyorum, kimine başka davranıyorum. Bu, bu çok değişiyor insanlardan insanlara. Herkesi sınırlı bir karakterde belirleyemeyiz. Yani seni yeteri kadar sevmedi abi. Bu kadar. Basit. Birini nasıl unutabilirim? dört yıldır hayatımdaydı. İlk üç senesi çok yakın arkadaş. Sonra sevgili. Unutamazsın yeni birini bulana kadar. Yeni birini bulunca belki unutursun. Yeni birini bulmak istiyorsan tabii. Ve her zaman yeni birini bulamaya da bilirsin. Belki de o kişi senin için çok doğru kişidir. Ee, ama unutmaya çalışmamalısın bence. Ben hiçbir zaman unutmaya çalışmam. O kendiliğinden ya geçip gider ya da kalır. Hayat böyle. Sevgilin sürekli senin eski sevgilinin konusunu açsa. Bu çok çok var.
Yani ben onu eski sevgilim olarak bırakmışım ki şu an seninle birlikteyim. Çünkü bir şeylerde anlaşamamışız. O benim eski sevgilim olmuş. Eski olmuş yani. Eğer gerçekten her şeyimiz mükemmel olsaydı niye eski sevgilim ol- olsun ki? Eski olmuş. Demek ki bir şeyler yanlış gitmiş. Bu yüzden karşındaki kişiye ne kadar onu sevdiğini ve ne kadar ona değer verdiğini söylemen, göstermen gerekiyor. Çünkü eskiyle yeniyi bence karşılaştırmamak gerekiyor. Eski eskide kalmış, bitmiş gitmiş. Erkek arkadaşım benden on beş yaş büyük. Bir yıldır beraberiz, mutluyuz. Sence bu yaş farkı sorun mu? Bence sorun. otuz yaşın altındaysan sorun. Eğer otuzdan büyüksen sorun değil. Çünkü insanların bir olgunlaşma evreleri var. Ve otuz yaşın altındaki hiçbir erkek veya bir kadının olgunlaşabileceğini ben düşünmüyorum. on beş yaş benim için çok büyük bir yaş. Ama sen mutlu olabilirsin. Bu senin tercihin. Bana göre çok fazla. Mutluysan mutluluğunun devamını dilerim ama ben, ben bu ilişkiyi desteklemezdim. Cinsellik ilişkinin neresinde olmalı sana göre? Bence iki kişi de bunu kabul ediyorsa ve bunu istiyorsa olabilir. Ama istemiyorlarsa olmak zorunda da değil. Yani olmak zorunda değil bu şey o. Yani nasıl anlatayım? İnsanlar cinsellik olmasa ilişki olmaz diye düşünüyor. Hayır abi, olabilir. Bu senin ve karşındaki kişinin bunu nasıl gözle baktığına bağlı. Herkesin bir dini inancı, herkesin bir yapısı, herkesin örf adet bir geleneği var ve karşındaki kişi buna saygı göstermiyorsa eğer onun problemi, o zaman o gitsin o tarz bir insanla birlikte olsun, sen o tarz bir insanla birlikte ol. Eğer buna aynı bakış açısını yakaladığın bir insanla cinsellik olmalı veya olmamalı diyen bir insanla birlikteysen o zaman onunla birlikte olmalısın. Çünkü bu zorlanarak olabilecek bir şey değil. İnsanın içinden gelen bir şey ve o senin şu an içinden gelmiyorsa bunu sana zorlayarak yaptıran kişi kesinlikle senden çok uzakta olmalı. Aldattı, affettim, sonra bıraktı kendisi, sıkıldım deyip ben aptalım değil mi? Aldattıysa affettiysen sen zaten olmamışsın. Aldatanı kim affetmem. Aldatan affedilmez. Uzak mesafe ilişkisi nasıl yürütülür sence? Çok fazla uzak mesafe ilişkisi sorusu var ve bence uzak mesafe ilişkisi yürütülmez. Bu benim kararım. Ben yürütemem. Çünkü ben sürekli birlikte olup birlikte sohbet etmeyi, bir çay içmeyi bilmiyorum. Ben mesajlaşmayı, ben sanal alemden uzağım.
Çok uzak mesafe ilişkisi var. Uzak mesafe ilişkisi yapamam dedi. Ayrıldık. Köpek gibi koşturdu peşinden. Yapamam dediyse çocuk demek ki yapamazmış yani. Abi birbirinize çok tolerans gösteriyorsunuz. Çok iyi insanlarsınız ama mesela biri uzak mesafe ilişkisi yapamam diyorsa gerçekten de yapamazdır. Bilmiyorum. Sizin bu sorulara cevabım çok hoşunuza gitmemiş olabilir. Ama umarım bir konuda yardımcı olabilmişimdir. Beni Instagram, YouTube'dan takip etmeyi ve YouTube videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. YouTube videomu sonuna kadar izlediyseniz mavi tişört yazarsanız, çünkü mavi giyindim. Mavi tişört yazarsanız çok hoşuma gider. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın diyorum.